Selam, Şipşak Günlüğümün yeni bölümüne hoş geldin. Bugün günlerden 5 Aralık Cuma. Derse gittim geldim. Hatta daha doğrusu şöyle, bir tane resit dersim vardı. Onun da ödevi vardı. Onu götürmeye gittim. Asistanın odasının önünde bir kutu oluyor. Onun içine bırakıyorsunuz ödevi. Bu kadar. Sonra hoca okuyunca size dersteyken geri dağıtıyor. Onu bıraktım. Arkadaşımla imzaları attık. Sonrasında yemekhaneye gittim. Yemekhane bugün bayağı güzeldi. Sebze graten vardı. Çorba vardı. Makarna vardı. Bir de Kıbrıs tatlısı vardı. Bayağı güzeldi. Beğendim yani. Bu sefer dünküne göre çok güzeldi. Dün vegan köfteyi başta beğendim sandım. Ama sonra beğenmediğimi <laughs> fark ettim. Bugünkü menü dünkünden kat kat güzeldi yani. Ve dün Kristal Ağaç'ın oylamaları açıldı. 3 tane zaten ODTÜ'lü influencer var. Biri Ataberk diye okul içerisinde sürekli şey yapan, neydi onun adı? Röportaj yapan, sorular soran birisi. Diğeri Deniz, diğeri de ben. 3 kişiyiz yani. Bu arada size bahsetmek istediğim bir konu daha var. Bizim okulda Tezat Fanzin adında bir dergi çıkartılıyor ve bu ay 4. serisi çıkacak. Benim de orada arkadaşlarım kendi yazılarını, şiirlerini yayınlıyorlar. Ben de dedim ki sizden birisi olabilir miyim? Ben de yazı yazıyorum. Onlar da kabul ettiler ve şiirlerimden biri yayınlanacak. Şimdi onu hatta Word'de yazıp atmam gerekiyor sağda. Yayınlanıp kitapçık hazırlandığı zaman da burada size göstermiş olurum. Bunu da paylaşmak istedim. Şimdi bu tezatın işte yazımını yapacağım. Bir şiir yazmıştım. Onu yazıp göndereceğim. Başka yapmam gereken bir şey yok sanırım şu an. Fizik çalışacağım. Yarın çünkü sınavım var. Bir şey daha yapmam gerekiyordu ama hatırlamıyorum. Neyse. Bu arada yanımda kim var? Kermit var. Keşke yapay zekaların birinde Kermit'in sesi olsa da ben Kermit'i konuşturup size sanki o konuşuyormuş gibi yapabilsem. Ama bir deneyelim. Neden olmasın? Başka bir karakterin sesini belki koyup yapabilirim. Şimdi mikrofonu Kermit'e veriyorum. <laughs> Teşekkür ederiz. Şimdi ben geçeyim masaya. Hem ders çalışmaya başlayayım hem de bilgisayardaki işlerimi halledeyim. Sonrasında tekrar görüşürüz sizinle.
Selam. Ben şimdi ders çalıştım. Yemek yemeye geldim. Ve geçen hatırlıyorsanız videoda menemen yapmıştım kahvaltıya. Bu sefer de akşam yemeğine menemen yaptım. Bilmiyorum neden. Hem elimdeki malzemeler bunlar hem de canım çektiği için aslında bir yandan da. Şöyle göstereyim. Bir de Ed Stafford izliyorum.
Yani normal herhangi bir video izlemektense ya da boş vakitlerimde Reels kaydırmaktansa bu tarz şeylerin çok daha böyle mantıklı ve bana bir şeyler katan şeyler olduğunu düşündüğüm için belgesel tarzı ve estafet izlemek de çok keyifli. O yüzden bunu seyredeceğim yemek yediğim sırada. Bu kadar. Ha bu arada bir de çamaşır sırası aldım. Birazdan yemeğimi yedikten sonra 8 gibi çamaşır atacağım.
Saatlerimiz 7:15'e geliyor ve benim kafama takılan bir problem var. Ben bunu aldığımda hiç düşünmemiştim. Acaba ne ismi olsa diye. Burada yorumlarda yazdığınız güzel bir ismi seçeceğim ve artık bu Sonny Angel'ın ismi o olacak. Çünkü ben böyle minik şeylere isim vermeyi seviyorum. O yüzden neden siz karar vermeyesiniz diye düşündüm. O yüzden bu miniye bir isim arıyoruz. Yorumlara bekliyorum. Bugün daha günlük sporumu yapmadım. Yani bu bir problem. Bir an önce bunu yapmam lazım. Aksatmak istemiyorum çünkü eğer bir gün yapmazsam sonraki günlerde bugün de yapmasam olur falan diye erteleyip tamamen bu düzenli yapmak istediğim alışkanlıktan vazgeçebilirim. O yüzden bugün de en azından bir kısmını, yani 10 dakika kadar ip atlayıp 10 dakika kadar da diğer yaptığım egzersizleri yaparsam çok iyi olur. Normalde yarım saatin üstüne çıkmaya çalışıyorum ama bugün hem o kadar vaktim yok. Ders çalışmam lazım. Kendimi o kadar fazla yoramam. Hem de saat geç olmaya başladı. Yani akşam oldu artık. O yüzden bir minik spor arası vereceğiz <laughs> birazdan. Biraz ders çalıştıktan sonra. Sonra çamaşırlarımı atmaya ineceğim. Bugün çok fazla işimiz var yani. Bu arada Kermit'i konuşturmaya çalıştığım kısımda Kermit'e uygun bir ses bulamadım. Sadece Kermit'e uygun olabilecek, ona yakıştırabildiğim bir sesi seçtim. Ve Gemini'den şey falan çalıştım. Çünkü şu an benim Kermit'in ağzı oynamıyor. Böyle kalıyor <laughs> ağzı açık. O yüzden Gemini'den onu konuştururken ağzını oynatmasını istedim. Ama şu an çok fazla kullanıcı var. O yüzden videoyu hazırlayamıyorum dedi. Tekrar deneyeceğim. Umarım bugünkü videoya yetişmiştir. Ve o kısmı o şekilde editleyip koyabilmişimdir. Evet. <laughs> Eklemek istediğim bir şey daha var. Bu arada şiiri yazdım, gönderdim. Ama size spoiler vermek istemiyorum. Bu dergi çıktığı zaman orada göstereceğim size. O yüzden sadece başlığı gösteriyorum. Bir de şiirin altına kendi çektiğim bir fotoğrafı koymak istedim. Çünkü resim, fotoğraf, şiir, yazı fark etmez. Her şeyi koyabiliyoruz. Gözle alakalı olduğu için de <laughs> gözle ilgili bir fotoğrafın güzel olabileceğini düşündüm. Bu duyurumuz da bittiğine göre artık soru çözmeye devam edebilirim.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Nisa dur. Mikrofonu sana getiriyorum şimdi. Bu yok.
Yatıyorum ben.
Hani şey var ya, neydi onun adı? Kişilik tipleri var ya.
Hı hı. INTP, INTP falan.
Aynen, sen hangi kişilik tipinde olduğunu biliyor musun? Ay, arka taraf çok kalabalıkmış.
Kanka hiç hatırlamıyorum. Öncelikle. Bir daha test yaparsam bilirim.
Tamam. Test değil de çok kısa bir tane ben şey buldum. Instagram'da Reels buldum.
Hı hı.
Baya böyle 4 adımda falan hangisi olduğunu az buçuk anlayabiliyorsun.
Hı hı.
Onu yapalım mı? Ya ben hangisi olduğumu biliyorum. Bu arada ben hangisi olduğumu söylemeyeceğim ve videonun bir yerine, bir köşesine yazacağım.
Ne? Tamam.
Siz de bulursanız videonun herhangi bir anında <laughs> videonun herhangi bir anında bu yazıyor olacak.
Arka planın çok estetik bu arada.
Şu anki konuşmamın öncesinde de olabilir, videonun öncesinde de olabilir yani. Bulanları yorumda bekliyorum. Şimdi Nisa'nınkini bulalım. <laughs>
Koreli gençler en fazla sorduğun sorudan birine senin MBTI nedir?
Evet, başladık.
Şimdi bunu bir dakika içinde öğrenebilecek.
Hı hı.
Başlıyorum. E ve I var. Büyüklük içe
Evet, bakalım Nisa.
Ben extrovert'ım bu arada.
Tamam.
2. L ve bu olsaydı. O düşünceyi çok olanlar var.
Intuitive.
N. Gerçek
Kanka ben feeler'ım sanırım ya. Ama şey seçtik, intuitive seçtik. Zaten intuitive balıktan, yükselen balıktan geliyor.
Sana burcunu boş ver, burcunu boş ver.
Ben thinker'ım. Thinker'ım, thinker'ım. Tamam ben thinker'ım.
Tamam.
Tamam.
için niye ekmek alıyor? Hangi ekmek aldı? Ekmeğe odaklı cevap veren arkadaşlar.
Duyguya odaklı mısın yani, yoksa şey mi?
Her şey planlı yapan
Judgers, kesinlikle judger. Tamam.
ben
ENTJ yani.
Evet.
Ben biliyorum hangisi olduğumu. Siz de yorumlara hem tahmininizi yazın hem de videonun içinde görüyorsanız onu da yazabilirsiniz. Turşu, ne haber? Demek istediğim bir şey var mı kameralarımızda? Pişt, pişt, pişt. Mikrofon sağlam bu arada. Bir de mikrofon çalışıyor sanıyorum burada ama çalışmıyor. Bilmiyorum neden. Sanırım bağlanmamış. Burada Rossmann'dan aldığım çamaşır deterjanının, toz deterjanının ne kadar güzel olduğundan ve giydiğim zaman çiçek gibi koktuğundan bahsediyorum. Çok da önemli bir şey yok yani. Çamaşırı attım. Onun geçeceği bir saat süre içerisinde sporumu yapacağım, hazırlanacağım ve kitaplarımı aşağı indireceğim ÇS'ye fizik çalışabilmek için. Yarın zaten 1.30'da. Sabahtan antrenmana gitmeyeceğim tekrar biraz bakabilmek için. Umarım videoyu beğenmişsindir. Umarım seriden keyif alıyorsundur. Merak ettiğim şeyler varsa bunları yorumlardan yazabilirsin. Ve beni Instagram hesabımdan da <laughs> takip etmeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Yarın görüşürüz. Hoşça kal.